Pirincin taşı hangi vakit ayıklanmaz?
Hangi vakit ayıklanmaz pirincin taşı?
Evet.
Biz hep ayıklarız pirincin taşını, vakti yoktur. <laughs> Yoktur.
Sağ olun.
Pirincin taşını ayıklamam çünkü pirinçlerinde taş yok artık.
Neden?
Artık öyle paketlerde olduğu için öyle olmuyor, yok olmuyor.
Pirincin taşını derler ya.
Siz hangi vakit ayıklarsınız?
Ay çok kötü bir soru. <laughs> Bilemedim.
Kafaya takmak anlamında mı soruyorsunuz bunu? Ne anlamda soruyorsunuz?
Ne anlarsanız öyle.
Eğer öyleyse gece. Yatağa yastığa başını koyduğun zaman.
Evet. O zaman mı diyorsunuz?
Aynen.
Nasıl oluyor peki?
İşte çok fazla kuruyorsun, kafaya takıyorsun.
Evet.
<laughs> Sonra uyuyamıyorsun.
Anladım.
Ayıklamıyoruz artık biz pirincin taşını.
Neden?
Taş çıkmıyor pirinçten.
Anladım. Teşekkür ederim.
Çünkü pirinç pirinç değil.
Hanımefendi, pirincin taşı hangi vakit ayıklanmaz?
<laughs> Bilmiyorum.
Hiç pirinç taşı ayıkladınız mı?
Hayır.
Neden? Pilav yapmıyor musunuz?
Yapıyorum da yani genelde ayıklanmış oluyor.
Ayıklanmış oluyor.
Evet.
Kim ayıklamıştır?
Yani poşetten o şekilde yani çıkıyor.
Beyefendi, pirincin taşı hangi vakit ayıklanmaz?
İkindi mi? <laughs> Bilemedim ama.
Hanımefendi siz ne diyorsunuz? Hanımefendi akşam vakti diyor.
Bence sabah.
Neyi?
Pirincin taşı hangi vakit ayıklanmaz?
Pirincin taşı bilmiyorum ki.
Ben bilmem.
Hiç bilmiyorum.
Neden?
Bilmiyorum valla.
Pirinci ayıklıyor musunuz?
Ayıklıyoruz.
Evet. Taş buluyor musunuz şimdi?
Yok.
Hangi vakitler mesela pirinç ayıklarsınız?
Akşamüstü yemek yapacağım saatte ayıklarım.
Öğlen yapmıyor musunuz?
Akşam yemeği tek başıma olduğum için yemek kendime akşam saat yemek yapıyorum.
Anladım valla. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Çekirdek mi yiyorsun?
Çekirdek şurada satıyorlar.
Güzelmiş. Güzel. Pirincin taşı hangi vakit ayıklanmaz?
Pirincin taşı?
Evet.
<laughs> Nasıl ki onusu?
Ben de bilmiyorum valla. Soruyorum şu an.
Bilmiyorum abi ya.
Ne bilirsin sen?
Yok mu Bilmiyorum, ben de öğrenciyim.
Ne bilirsin sen? Yerleri kirletiyoruz beraber.
Hayır abi, avucuma koyuyorum.
Ben kirlettim ya. Teşekkür ederim.
Bu yayınlanıyor mu?
Yayınlanacak tabii. Hanımefendiler, pirincin taşı hangi vakit ayıklanmaz?
İşin içinden çıkılmadığı zaman değil mi?
Siz?
Herhalde.
En mantıklı cevabı siz verdiniz.
Teşekkür ederim.
O verdiyse doğrudur.
Hiç bilmiyorum ki.
Pirinç ayıklamıyorsun.
Şu an ayıklamıyorsun.
Neden?
Temiz.
Hazır diyorsunuz.
Evet hazır. Eskiden.
Ya bu kadar hazıra neden alıştınız siz ya?
Akşam vakti.
Neden?
Karanlık olduğu için. Karanlıkta taşınız ki şeyi göreceğim, pirinci taşını.
Işığı yaksak olmaz mı?
Hı?
Işığı yaksak olmaz mı?
Olur. Hangi bir taşını ayıklayacağım pirincin?
Niye abi?
Bir sürü taşı var içinde.
Var mıdır?
Var.
Şu an yok diyorlar taşı.
Pirincin mi?
Evet.
Olur, vardır.
Siz ayıklıyor musunuz pirinci taşını?
Yok, nerede?
Pirinci taşı hangi vakit hiç bilemiyorum.
Pirincin taşı hangi vakit ayıklanmaz?
Mesela hangi değişik? Ne
Ne bileyim, pirincin taşı.
Hangi vakit ayıklanmaz?
Evet. Hangi vakit?
Eve girmediği zaman. Eve girmediği zaman.
Eve girmediği zaman.
Doğru muymuş acaba?
Bilemiyoruz. Mesaj gönderdi ama.
Alamadığımız zaman diyelim biz de o zaman.
Pirinç taşı hangi vakit ayıklanmaz?
Ya ben size bir şey söyleyeceğim. Buradan Amcalarım var benim bir tane.
Sor. Tamam.
Onlara sesleniyorum.
Seslen.
Ona hepsine Allah belasını versin.
Ne oldu ya?
Bak ne hallerdeyim abi.
Ne oldu dostum?
Yok bir şey abi. Bu laf onlara yeter. Beni görürseler televizyonda yeter abi.